Ahmet abi, domuz geliyor, çok büyük.
İlhan abi, çok büyük bir azılı yalağa girdi, sana doğru geliyor.
Ben Muhammed Aslan. Arkadaşlara güzel avlar getirdim. Ovamız burada yayılıyor domuzlar. Ormana hemen yolun üstüne ormana tek domuz, erkek azılı domuzlar sürü olarak geliyor. Köpeklerimizle ben sürüye gidiyorum. İşte arkadaşlarımıza gönderdim. Dizilecekler. Kesek yapacaklar. Bakalım nasipse vurabiliriz. Rast gelsin.
Rastgele.
Değerli avcı dostlar, İlhan Hoca'nın Ovada programından hepinize saygı ve sevgiler. Çok güzel bir bölgede, çok güzel bir avlakta yaban domuzu avı için tekrar sizlerle birlikteyiz. Av başlıyor. Hepimize rast gelsin, iyi seyirler temenni ediyorum.
İlhan abi, köpek yalağa girdi. Köpekler yalağa girdi.
İlhan abi. Çok büyük bir azılı yalağa girdi. Sana doğru geliyor. Abi geliyor sana. Altında altında direkt sana doğru geliyor. Direkt sana doğru geliyor.
Altında çok büyük domuz var hocam, geliyor.
Dikkatli ol hocam. Altında açık yerde geliyor, geliyor hocam, geliyor hocam.
Mehmet Ali sus, sus Mehmet Ali sus.
Tamam Mehmet Ali. Kapatıyorum telsizi. Tamam. Tamam. Bekliyorum ben bunu.
Çıkacak şimdi.
Aferin size. Aferin size. Değerli avcı dostlar, köpeklerimiz gerçekten çok güzel bir azılıyı direkt benim üzerime doğru getirdiler. Gelmiştim. Fakat bu domuz önce terse kaçtı. Arka taraflara doğru ilerledi. Ardından tekrar bu yöne döndü. Sonra dereye ters istikamete gitti ama oradan tekrar bana doğru yöneldi. Dolayısıyla direkt üzerime geldi. Ben de onun iyice yaklaşmasını bekledim ve müsait pozisyonda güzel bir atışla onu elde ettik, avladık. Erkek azılı bir domuz. Tam da istediğimiz bir domuz. Arkadaşlar, köpeklerim, avımız devam edecek. Güzel bir hava var. Biraz lodos yoğun ama yağan yağmurdan sonra köpekler açısından çok avantajlı bir durum söz konusu. Onu değerlendirmeye çalışacağız. Rast gelsin.
Efendim,
Nasıl çekime girdi mi domuz?
tam kameranın önünde vurdum.
Evet hocam, fark ettim ya.
İyice getirdim getirdim, kameraya soktum, öyle vurdum.
Sen onu altta fark ettin değil mi hocam?
Ben gelirken görüyordum zaten, hatta kapattım, sen ses olmasın diye sesi kıstım, kapattım.
İyi yapmışsın hocam, ben kendimi kaptırdım da panik yaptım, anladın mı? Böyle karşıya gider.
<laughs> Evet. Evet, ben anladım, devamlı konuşuyor. Baktım domuz da geliyor. Kapattım şeyi. Çok yakın geldi zaten bana.
Karşıdan büyük gibi gözüküyordu hocam.
Evet, ben de gelirken çok büyük olduğunu düşündüm ama diş uzunluğu çok fazla büyük değil.
Hocam bu derenin içinde muhtemelen o eşleşme zamanı geldi galiba, domuzların sürü olabilir değil mi? Bu büyük ihtimal.
Aynı kanaatteyim.
Hadi rast gelsin hocam, iniyor çocuklar köpeklerle.
İki tane köpeğimizi kesmiş. Tabii nerede kesti bilmiyoruz. Bizim önümüzde olmadı. Bu arka taraflarda oldu. Burası dikenli pinar. Dikenli pinar sık bir yer. Dolayısıyla köpekleri kesmesi kolay oluyor.
Evet, avımız devam ediyor. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine domuzlarla karşılaşacağız. Rast gelsin efendim.